Sayın Başkan, değerli üyeler, son on beş yılda dünya genelinde yetmiş milyon insan doğduğu, büyüdüğü topraklardan göç etmek zorunda kaldılar. Bugün sadece Türkiye'de beş milyon göçmen var ve bunların üç yüz bini de Mersin'de. Göç sadece bir rakam değil, bir insanlık sınavıdır. Bizim görevimiz misafirlerimizin ülkelerine gönüllü, güvenli ve onurlu dönüşlerinde çaba sarf etmektir. Diğer yandan Türkiye tam kırk yıldan beri terörle savaşmakta ve on beş bin şehit verdik. Ancak bugün Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin Terörsüz Türkiye vizyonu toplumun her yerinden, her kesiminden samimi karşılık bulmaktadır. Unutmayalım ki savaşın kazananı, barışın kaybedeni yoktur ve asla olmayacaktır. Şimdi ise büyük bir problemle savaşıyor dünya. İklim krizi. Maalesef Mersin'de yaşanan zirai don felaketinde otuz bin çiftçimiz ve üç yüz bin dönüm tarım arazimiz etkilenmiş, zararımız dört yüz milyon dolardır. Mersin sadece bir şehir değil, dünyayı besleyen bir tarım ve liman kentidir. Bu yüzden çağrımız net. Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, Tarımsal Kalkınma Fonu ve Avrupa Yatırım Bankası Mersin'e destek vermelidir ve buradan onları davet ediyoruz. Teşekkür ederim, saygılarımla.